Merhaba Türkiye, ben Nazlı. Bildiğiniz gibi ülkemiz koronavirüs yani kovid on dokuz ile mücadele ediyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün sağlık çalışanlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Ancak bazı büyüklerim koronavirüs ile ilgili olan uyarıları dikkate almıyor. Benim sizlerden ricam başkalarının, başkalarının ve kendi, kendi hayatınızı ve sağlığınızı riske atmamanız. Bu uyarılara uymanız. Sizce ailenizle evde mutlu olmak mı? Yoksa hastanede, karantinada tek başınıza olmak mı? İyice düşünün. Umarım hepiniz ailenizle evde olmayı tercih etmişsinizdir. Size diyecek bir cümlem daha var. Lütfen bana bir şey olmaz diye bu uyarıları dikkate almamazlık yapmayın. Sağlıklı günler dilerim. Hashtag evde kal Türkiye. Görüşürüz.